Hızlı teker, yollarda hızla, kalite ve tutku her an yanımızda. Motosiklet aşkı var bizde daima, güvenle yol al, hızlı teker yanında.
Hızlı Teker ailesinden herkese merhabalar. Herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Evet, bugün kış koşullarında ne yapacağız? Kış koşullarında neleri değerlendireceğiz? Yani nasıl yapacağız? Motorumuzu kullanırsak neler yapacağız? Nelere dikkat edeceğiz? Veya kullanmazsak nelere dikkat edeceğiz? Bunları beraber değerlendireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar kış koşullarında biliyorsunuz ki motosiklet azami bir erdem isteyen, yani azami bir kullanım tecrübesi isteyen bir hüner diyelim veya sanat diyelim. Yani kış koşullarında biraz daha dikkatimizi daha fazla kullanmamız gerektiğini tekrardan bir hatırlatalım. Arkadaşlar aynı şekilde kışlık ürünlerimiz ve motorla ilgili bütün aksesuarlarımızın linklerini videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Aynı zamanda da bilgi amaçlı kurmuş olduğumuz WhatsApp grubumuza da gelebilirsiniz arkadaşlar. Teknik konuların görüşüldüğü bir grubumuz mevcut. Evet arkadaşlar, kış koşullarında eğer ki motorumuzu kullanacaksak birincisi ve en önemlisi üzerindeki lastiği değiştireceğiz. Kış şartlarına, bulunduğumuz bölgeye, konuma uygun veya kullanım durumumuza uygun lastikleri tercih edeceğiz. Daha sonrasında arkadaşlar kışın biliyorsunuz ki yağmur, kar yani daha çok etki olduğu için hava filtremizin biliyorsunuz ki videolarını çekmiştik. Kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Düzenli olarak eğer ki çok yoğun kullanıyorsak motoru hava filtre kısmımızı açıp contadan su girip girmediğini, yani conta dediğim hani herhangi bir aksam değil, hava filtresinin kapağının üzerinde bir conta var, plastik. Hani oradan bazen su alabiliyor. Bunu değerlendireceğiz. Yani buna bakıp eğer ki öyle bir durum varsa hava filtremizin zarar görmemesini ve ayrıca orada herhangi bir su birikintisi olmamasına dikkat edeceğiz. Çünkü oradaki su birikintisi olursa motor hava bloğu tarafından, yani motorun hava bloğundan motora su ulaşabilir arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim ve bu hava filtrelerini açıp kapattıktan sonra muhakkak çok sıkı ve çok düzgün kapattığımıza dikkat edelim. Yani sıkıdan kastım vidayı sonuna kadar sıkma değil de vida zaten kendisi yavaş yavaş sıktığınızda stop yapıyor. Daha çok zorlarsanız oradaki aksam plastik olduğu için plastiğin dişini bozup vidanın tutmamasına da sebep olabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında arkadaşlar üzerindeki lastiklerle hani diyelim ki şu an bir lastik almayı düşünmüyorsunuz. Üzerinde gelen fabrika çıkışı lastiklerle de kışın kullanım yapabilirsiniz. Ama nasıl? Şöyle söyleyeyim size. Dönüşlere, virajlara daha hafif, daha sakin girerek, yani yatma oranınızı biraz daha düşürerek kullanım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında üzerindeki lastikler evet kayıyor mu? Çok kayıyor.
Ama çok dikkatli bir kullanım yaparsanız, hani üzerindeki lastiklerden dersiniz ki ya ben zaten haftada 2-3 kere motora biniyorum. Lastik değiştirmeye gerek yok. Üzerindeki lastiklerle de kar hariç, yani kar hariç yağmurlu havalarda sakin bir kullanım yaparsanız, yani yavaş bir seyir halinde kullanım yaparsanız rahatlıkla bir kullanım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında motorunu kullanmayıp hani ben kışın kullanmayacağım, yazın kullanacağım derseniz, kışın kullanmayacak arkadaşlar için de önerilerim şunlar. Muhakkak ve muhakkak hani akülerini artı eksi kutubunu çıkarıp aküyü korumaya yönelik değil de daha çok motoru korumaya yönelik düşünürseniz daha iyi olur. Hani bundan kastım nedir? Örnek veriyorum. Motorunuzu güzel bir brandayla kapattınız. Ama şöyle 2-3 güne bir en az 10-15 dakika motorunuzu çalıştırın ki hem akü değerleri yerinde gitsin, akü kendini boşaltmasın, hem de motorun içindeki yağ bir döngü sağlayıp kurumlaşmayı önlesin. Uzun bir süre herhangi bir kontak basmamanız durumunda motorun içerisindeki yağ zamanla kurumlaşmaya başlayacak arkadaşlar. Aynı şekilde arkadaşlar yağışlı havalarda biliyorsunuz ki kaskların vizörleri çok aşırı derecede bir buğu yapıyor. Bunu önlemek için de buğu önleyici sistemi, yani buğu önleyici sistemi demeyelim, hem yağmur kaydırıcı hem de buğu önleyici aksesuarlar mevcut. Ama bunların da malzeme kalitesine çok dikkat edin. Yani her buğu önleyici ve her yağmur kaydırıcı ne yazık ki aynı işlemi görmüyor. Bunun da bir malzeme kalitesi vardı. Light Bomb muydu neydi? Ürünler bize geldi ama şu anda da kaskım da aktif olarak takılı. Havada soğuk. Şu anda mesela örnek veriyorum, ben bir buğulama yaşamadım. Size de o şekilde önerebilirim. En azından hem yağmur kaydırıp hem buğu önleyip daha güvenli bir seyahat gerçekleştirebilirsiniz. Biliyorsunuz ki yağmur ve buğu motorda başa çıkılamayan bir sorun. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında ani manevralardan kaçınıyoruz arkadaşlar. Yağışlı havalarda özellikle. Ani manevralardan kaçınalım arkadaşlar. Yani lastiğiniz kış lastiği bile olsa, en iyi lastiği bile kullansanız, sonuçta unutmayın ki motorda kaporta bizleriz ve iki teker üzerinde gidiyoruz. Yani çok iyi bir lastiğiniz bile olsa ani manevralardan kaçının. Çünkü sonuçta motorun ağırlığı belli. Daha sonrasında motorun bize sağladığı hacim belli. Bunlardan kaçınırsanız çok daha rahat bir sürüş yaparsınız arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu bilerek kısa kestim çünkü Türkiye genelinde neredeyse hava koşulları kışa yaklaştı ve çoğu kullanıcımız motoru kullanıp kullanmama arasında kararsız. En azından fikir yürütenlere, yani kullanıp veya kullanmamayı düşünenlere ek bir bilgi olsun diye ben bu videoyu paylaştım.
Gene sorularınız olursa arkadaşlar videonun açıklama kısmına, videonun yorum kısmına bizlere iletebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.